Merhaba arkadaşlar. Korkunç bir kurbana giden Makbule Sarı ailesi Müge Anlı ve ekibinden yardım istedi. Domuz bağıyla bağlanarak öldürüldüğü ortaya çıkan Makbule Sarı'nın altın dişlerinde söküldüğü ortaya çıktı. İşte kan donduran Makbule Sarı cinayetinin ayrıntılarını anlatacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Evde yalnız yaşayan Makbule Sarı'dan uzun süre haber alamayan kızı mahallenin muhtarına haber verdi. Muhtar da Sarı'ya ulaşamayınca polisten yardım istedi. Adrese gelen ekipler çilingir yardımıyla girdiği evde Makbule Sarı'yı çarşafa sarılı elleri ve ayakları iple bağlanmış halde buldu. Yapılan kontrolde Sarı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Eve giren katilin evi talan ettiği, evden değerli eşyalarının aldığı belirlendi. Müge Anlı, Makbule Hanım'ın evinde 300 bin ila 500 bin TL parası olduğunu iddia edildiğini söyledi. Rahmi Özkan, domuz bağının sıradan bir cinayet olmadığını, organize ve profesyonel bir iş olduğunu söyledi. Ve 3 gün önce öldürüldüğünü düşünülüyordu. Makbule Sarı'nın cesedi üzerinde ön otopsi ve inceleme gerçekleştirildi. Yapılan incelemede ilk tespitlere göre Makbule Sarı'nın vücudunda travmatik bulgulara rastlanıldı. İç organları çürümeye başladı. Sarı'nın yaklaşık 3 gün önce birkaç kişi tarafından elleri ve ayakları domuz bağıyla bağlanıp öldürüldüğü saptandı. Yaşlı kadının cesedinde alınan bazı örnekler kesin ölüm raporunun belirlenmesi için incelemek üzere Trabzon Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Özel ekip kuruldu Müge Anlı tarafından. Bu arada Sarı'nın ölümüyle ilgili cinayet şüphesi üzerine başlatılan soruşturma kapsamında özel ekip kuruldu. Mahallede ve evin çevresinde geniş çaplı araştırma yürüten ekiplerin birçok kişinin ifadesine başvurduğu bildirildi. Yani Müge Anlı ve ekibi şu anda bu olayı da çerçevesi içerisine almış ve bu olayı da çözeceğini düşünüyoruz en kısa sürede. Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.